Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle animatörün videolarını izleyeceğiz. Uzatmadan başlayalım. Hmm. Hmm. Ne vuruyorsun lan ne? Şerefsiz. elli dokuz K. Tamam. Şimdi oturdu.
Sayın yolcularımız, güzergah üzerindeki mevcut durumdan dolayı hattımızın güzergahı değiştirilmiştir.
Kulaklığını taktı. Herhalde müzik dinleyecek gençler.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Aynen. Hmm. Evet, buradan niye müzik dinliyor? Ne oluyor lan? Aa, ben Fero. Gençler, ben Fero. Şu anda ben Fero. Evet gençler, devam edelim.
Siyahiler için, siyahiler için, koyu tenler için, koyu, koyu, abiler için, abiler için, kardeşler için, kardeş, kardeş. Bu renk koyu tonlar için değil, açık renkler için. Bana sakın beyaz deme, çünkü ben bir siyahiyim.
Ha, şey bu. Keltoş babanın saçı. Bu şarkı artık eskidi ya.
Sabah aldım füle füle, ne güzel çaldım. Düdü düdü, viski döküp sevişelim, viski döküp sevişelim.
Norm Mender mi kinder mi kim lan o? Ben ne bileyim, onu nereden çıkardınız lan? O nereden çıktı? Kimden ne disi?
Ama şimdi görüntü yapacak.
Bu lafımda tüm piçlere geçerli. Güzel insanlar üstüne alınmasın.
Akar yakar rapte kral, kila önce ortama bakar. Sana ne demiştim adamım, gün gelir seni de tararım.
O Günceli söyledim.
Yes, vay, kilo, abi hoş geldin.
Ben Fero'yu da taradı.
Geber lan Fero. Bu işleri başıma hep sen açtın. Sen kimsin lan? Ha? Babacan, ne arıyorsun lan burada? Kimse değilim abi. Rapçi misin yoksa sen de lan? Ha? Diss mi atıyorsun lan? Yok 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 abi. Ne, ne disi? Ben, ben, ben rapçi değilim abi. Ben müzik dinliyordum burada. Ee, ben Fero geldi dedi ki üç iki.
Ha. Hayır.
Bir sonraki durak Demet Akalın.
Tabii ki.
Ye, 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 ye. Bu hava yağmaz.
Evet, diğerine geçelim. Gençler G T A Adana, Adana kız kaçırma.
Sebebi ziyaretimiz malum Rüstem Ağa. Gençler konuşup anlaşmışlar. Ben C J'yi severim, evladım gibidir. Geçmişte bazı kirli işlere bulaşmış olsa da özünde pırlanta gibi bir çocuktur. Sözün özü Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını oğlum C J'yi istiyorum Rüstem.
Bana bak Rıza Efendi, hatırın olmasa bu C J denen denyonun ömrünü sıkarım. Daha bir balta hesap olamamış, gelmiş burada kızımı istiyor. Şunun sıfata bak. Ne işe yararsın lan sen? Yok efendim uyuşturucu satıyor he.
<laughs> Oğlum kadar çok komik lan.
Yok efendim eşkıyalık yapıyor he. Ben de it kupağa verilecek kız yok Rıza Efendi, duymamış olayım. Defolun. Defolun.
Lanet olsun moruk. Bu kadarı da fazla ama. Sen de tefecilik yapıyorsun. Biz bir şey diyor muyuz?
Bak vallahi yüz elli beşi ararım. Defolun. Defolun.
Haydi C J yürü.
Hainler!
Adana'da yatmış herhalde. Yok. Herhalde Adana diye G T A Adana dedi.
C J oğlum gel bu işten vazgeç. Bak bu Rüstem Ağa Adana'nın en büyük mafyası. Oralarda görürse yaşatmaz seni.
Red Type Adana.
Mümkünü yok Rıza Baba, vazgeçemem.
Kız kaçırma.
Emine ile birbirimizi seviyoruz. Kaçıracağım onu.
Tamam oğlum, Allah'ından bul, bir şey demiyorum. Ama bu işin içinde ben yokum.
Korktu zar.
Korktu ya. Herhalde korktu gençler. Değil mi?
Şşş, alo birader. Açsana lan yolu. Şşş, lan.
Biraz seçecek. Bir de G T A San Andreas'a benziyor gençler ya. Değil mi? Baksanıza.
Kolumda bilezikler.
Sadece şey benzemiş şu kısım.
On sana dolanayım. Ol, ol.
Şu kısım çok benzemiş. Gerisine bir şey demiyorum. İsim aynı. Harita değişik. Adam polis arabasına mı vurdu? Bir de
Bana bak Emine, bir daha seni bu C J denen denyonun yanında görürsem ikinize de acımam söyleyeyim.
orada T L yazmıyordu gençler.
Evet. Ya kaçırmaya gelin şey.
Aman Allah'ım, C J yiğidim beni kaçırmaya gelmiş. Hemen gitmeliyim.
Melih ve anam.
Hayırdır kızım, bir yere mi gidiyorsun?
Neredesin Emine, neredesin? Baban gelmeden buradan kaçmamız lazım.
C J, of bırakın beni, bırakın.
Ay.
Demek kızımı kaçıracaktın C J efendi.
Ha bakın gençler.
Ben de seni şimdi biraz tadını kaçıracağım.
Burada T L değil dolar işareti vardı.
Oo!
Asiktir. Ne yaptın?
Hayır.
Al. Ha, tamam ölmüş.
Aa, boşuna arkadaşlarını arama C J.
Harbi arkadaşlarını mı arıyor?
Seni elimden kimse alamaz.
Baba hayır, lütfen yapma.
Harbi arkadaşlarını mı arıyor? Hile kodu girişi. Bir dakika. Jetpack hilesini yazdı. Ana. Kız aldı kaçayım.
Bir şeyler yapın, durdurun.
Ben böyle.
Kızım elden gidiyor.
Evet gençler. Bir sonraki bölüme geçelim. Peki gençler, Uber versus taksi.
Saatte kaç oldu? Geç kaldım, geç kaldım. Yemin ediyorum geç kaldım.
Tamam.
Yahu bir kere de vaktinde gel be otobüs. Neyse artık bir Uber çağıralım, bu böyle olmayacak.
Aynen Uber. Araba.
Uberci kızı kaçıracaklardı. Uberci.
Ne oldu lan? Uber çağırdı diye herkes altına sıçtı. Uber geliyor.
Atla haydi. Acele et atla.
Aa, taksiler geldi. Galiba sesi bir çekiyor lan. Hmm. Vallahi silahlarla gelmişler adamlar. Vallahi silahlarla geldiler.
Vay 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 vay. Ha, İstanbul'da ne kadar küçük gençler. Bakın burada kimi buldum.
Ne var? Ne istiyorsunuz lan? Ne istiyorsunuz? Adam benim müşterim.
Yanlışlıkla çağırmıştır amcası. Haydi bakalım elimizden bir kaza çıkmadan ikile.
<laughs> Beyler bir dakika ya, abartmıyor muyuz biraz?
Oha. <laughs> Küfür ediyorlar. Allah, savaş çıktı. Oha. Uber A K kırk yedi ile geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya Allah. Oğlum bir müşteri için savaş çıktı lan. Oğlum. Bir müşteri için kaç kişi öldü abi? Bir alt tarafı bir müşteri için. Gençler. Aa işte. Otobüse binmek zorunda kaldı.
Hala aşağıda yolcu kalmasın.
Hani adam da konuştu ki.
Ulan hepsi senin yüzünden.
Aynen. Hepsi otobüsün suçu. Gençler doğru. Hepsi otobüsün suçu. Geç kalmasaydı bu kadar adam ölmeyecekti. Değil mi gençler? Haklı. Evet. Diğer video. Bu ise Enes Batur'un. Kameranın gözüne girdi kamera. O da Murat Fındık çek çekiyor veya so onu sopayla dövüyor.
Evet, bugün her şey evet günü. Bugün, bugün ölüm günü. Bugün bana yaptıklarının hesabını sorma günü. Evet, hazır mısın?
Hazır değilim, dur ya bir düşüneyim bari.
Artık bundan sonra bana Haşmetli Enes demeni istiyorum. Yani her ben bir şey emrettiğim zaman evet Haşmetlim diyeceksin bana.
Evet Haşmetli Enes.
Haşmetlim.
Haşmetli niye diyorum ben?
Öyle diyeceksin.
Evet Haşmetlim Enes.
Evet işte böyle. Tamam hadi çekmeye başlayalım. Ne bana?
Ben hala şoktayım ya.
Ne çok ulan? Ha, yem, yem olmak. Ne? No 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 no. İyi. Ne pis ya.
Tamam hadi sen takıl, ben böyle normal, sen takıl kafana göre.
Benim yapacağım bir şey var mı? Benden ilgili bir şey var mı?
Yok sen takıl öyle, doğal ol ya, doğal bir vlog bu, istediğini yap, kafana göre takıl.
Ne yapayım ben, televizyon mu seyrediyorum?
Evet takıl sen kafana göre ya, bir şey yapabilir miyiz ya?
Evet, sizli. Ne oldu? Oha! Aslan geldi.
Ya Enes Allah'ını seversen ya.
<laughs> Her zaman diyor zaten. Ya evet, Allah'ı sever. Gülmekten öldüm lan.
Oğlum köpek misin lan sen? Hayvan. Geri zekalı mısın ya?
Adamsın oğlum lan sen olur. Yemek tuzağı.
Ama arkadaşlar amcam üzüldü, amcamın gönlünü almam lazım. Gönlünü alayım değil mi? Gelin.
Hadi bakalım.
Hazır mısın? Sana muhteşem bir sofra hazırlattım.
Aa.
O zaman gömüyoruz, ben acıktım.
Evet Haşmetlim.
Şerefsiz.
Ben Antalya'nın korucusu Spiderman.
Bomba koymuş. <laughs> Ne dedi o? Ne dedi o abi? <laughs> Ve Antalya koruyucusu Spiderman. <laughs> Ay, değerli.
Ağzına sıçtım köpek. Geri zekalı beni denize sokacaktı, unuttu.
Evet. Üç. Sazan avı. Evet, sazan avı.
Enes ağzına sıçtım. Ya yemin ediyorum var ya.
Unutmam. Evet arkadaşlar ya. Bu videonun da sonuna gelelim. Bu videoyu fazla uzatmayacağım. Görüşürüz. Bay bay.